Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlı ve sürprizli bir video sizi bekliyor. Diğer videolarımızdan çok farklı olarak bugün Halloween temalı video hazırlamayı düşünüyoruz size. Biliyorsunuz Amerika'da Halloween geliyor ve Halloween'i çok çılgınca ve güzelce kutluyorlar. Amerikalıların bu heyecanla ortak olmak istedik ve güzel bir video oluşturmak istedik sizler için de. Merak eden varsa bu benim bir hobimdi aslında, çikolata yapımı. Değişik çikolatalar ve süslemeler yapıyorum. Şimdi hep beraber göreceğiz zaten. Bugün yanımda kim var? Bugün yanımda kardeşim Akıncan'ın nişanlısı Melisa var.
Merhaba.
Kardeşim ve Melisa beni ziyarete geldiler Amerika'ya. Beraber gezip tozuyoruz. Ayrıca da YouTube'uma da konuk oldular. Çok teşekkür ederim. Bugün benimle video çektiğin için canım benim.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Başlayalım bakalım. Gelinimiz mutfakta nasılmış hep beraber görelim. Malzemelerimizi tanıtarak başlıyoruz. Malzemelerimiz dark chocolate var, bitter çikolatamız ve sütlü çikolatamız var ve beyaz çikolatamız da var. Bunları eriteceğiz. 6 tane çileğimiz var. Çileklerimizi kaplayacağız. Ayrıyeten burada yenilebilir malzemelerimizi görüyoruz. Kalıplarımız var. Şöyle bir kalp şeklinde kalıbımız var. Breakable heart deniliyor buna. Sürpriz yapmak için bu çikolatayı kaplıyorsunuz. İçi boş oluyor. Çikolatayla kaplıyorsunuz bu kalıbı. İçi boş oluyor. Daha sonra da böyle çocukların çok sevdiği bir şey bu. Böyle kırıyorlar. İçinden sürpriz bir hediye çıkıyor. Ya da yetişkinler de seviyor bunu. Sevgilinize veya eşinize böyle bir sürpriz hazırlamak için genelde yapılan bir şey bu. Bir de burada harf kalıplarımız var. Bunlarla da Halloween yazmayı planlıyoruz. Tema olarak siyah, turuncu, beyaz, böyle korkulu bir şeyler yapacağız sizler için. Ayrıca bir de şeker hamurundan da beyaz hayaletler yapmayı planlıyoruz. Şimdi 40 saniye verdi bize melt'te. 2 kaşık tereyağı ölçüsüyle erit dedim. Yani o kadar tereyağı eritiyormuş gibi. Fakat şu anda biz bunu 20 saniyede alacağız. Bir kontrol edeceğiz, karıştıracağız. Daha sonra 20 saniye daha koyacağız. Evet, ısınmış. Evet, istediğimiz kıvam tam olarak buydu. Değil mi Melisa'cığım? Nasıl gözüküyor ablacığım?
Evet, kesinlikle. Çok lezzetli şimdiden. <laughs>
<laughs> Azıcık götürebilirsin arada. <laughs> Evet, şimdi bunu kalıbımıza koyacağız, dökeceğiz. Bu kısım önemli. Kalıbımızı da buzdolabına koyduk ki soğusun diye, daha güzel çıkartabilelim diye. Hatta daha öncesinde evde vodkanız varsa vodkayı böyle bir peçeteye dökerek içini şöyle alkolle hem temizleme hem de daha böyle kolayca çıkarabilmek için çikolatayı size çok yardımcı olacaktır. Onu da yapabilirsiniz. Şöyle küçük bir hayalet yaptık. <laughs> Halloween konsepti için. Çikolatalarımızı erittik. Şimdi kalp kalıbımıza koyacağız çikolatamızı. Burası önemli ablacığım. Bir peçete getirebilir misin bana?
Tabii ki.
İçi ıslak çünkü içini kurulayalım bir. Kalıbımıza dökeceğiz şimdi.
Şimdi bu şekilde ortadan dökebiliriz ama şöyle istediğimiz kadar akışkan olmadığı için bunu elimizde dağıtmak zorunda kalacağız. Kenarları da şu şekilde yaparsak eğer, en önemli kısım aslında şurası. Şu kısım çünkü zor tutuyor. Eğer yetmezse iki label yapılıyor. Yani iki kat yapılıyor normalde bu çikolata. Ay, çok kötü yaptık. Normalde bu böyle akması lazımdı. Ya yeterince eritemedik ya şey yapamadık. O yüzden çubuk yardımıyla yapmak zorunda kaldık. Ama normalde uzun zamandır yapmıyorum. Bayağı 2-3 ay oldu. Bir de çikolata o kadar çabuk donan bir şeydir ki hemen şeklini alır siz yaparken. O yüzden akışkan olması çok önemli. Benim gibi yaparsanız akışkan olmaz. <laughs> Böyle kalırsınız. Nutella gibi şu anda. <laughs> Ama şimdi deseninde bir pürüzsüzlük olması lazım.
Evet.
Deneyeceğiz bakalım şimdi. Birkaç kere kalıbımızı şey yapmaya çalışacağım. Şöyle atıp maalesef istediğimiz gibi olmamış gibi duruyor. Çünkü çikolatamızın kıvamı çok önemli işte. Olmayınca olmuyor. Yani bayağı bir de bu işe ara verdik. Burada kullandığımız mikrodalga evde kullandığımızda aynı değil. İstediğimiz derecede ısıtamadık çikolatayı. Birden ısı verdi. Dolayısıyla böyle kırılmalar yaşayacağız. Kalbim gibi paramparça bir kalp oldu. Her neyse, en azından kutumuza koyacak bir kalbimiz var. Üstüne yazı yapıştırabileceğiz en azından diye umuyorum. Şimdi bunları çikolatalı yaptık. Buna siyah boya koyacağız. Gıda boyası ve rengini siyah elde edeceğiz. Kalbimizi zaten siyah yapmak istiyoruz. Bir de beyaz yapacağız. Buna da turuncu ekleyeceğiz ve gıda boyasıyla renklendireceğiz bu şekilde. Şimdi bunları mikrodalganın melt özelliği var, eritme özelliği. O özellikle yapmamız lazım. Çikolatanın en önemli özelliği eritme kısmıdır. Çok çikolatayı yüksek ısıda eritirsek eğer çikolata bozulacaktır ve sertleşecektir. Bizim istediğimiz kıvam yumuşak, akışkan bir kıvam olması. Şimdi çikolatamızı ısıttık. Kalıbımıza şöyle harf kalıbımız var. Kalıbımızda Halloween yazacağız. Turuncu renklendirici dökeceğiz buna. Bu tarz renklendiriciler maalesef çikolatayı sertleştiriyor. O yüzden çok az bir damla. Rengimiz sarıya döndü. Şöyle gösterelim. Daha önce kullanmamıştık turuncu.
Bunu da sıkma torbasına koyup o şekilde harf kalıbımıza sıkacağız. Yoksa kalıbımız çok küçük olduğu için harf kalıbında imkansız olur bunu çıkartmak. Ve ben evde çalışıyormuş gibi her zamanki gibi dağınık çalıştığım için. Evet, şimdi çok basit. Ucunu keseceğiz. Küçük kesmeye dikkat edeceğiz. Çok büyük değil. Hafif keseceğiz. Şimdi H'mizin içini dolduracağız. Bayağı bir küçük sıkarak başlayacağız işimize. Daha sonra eğer güzel olmazsa şöyle kenarlarından düzeltebilirsiniz. Kabımızı şöyle şöyle salladığımızda arasına gelecektir. İki tane E lazımdı, değil mi?
Hı hı.
Bu da bir daha olacak, olmadı. Normalde akışkan olduğunda bu pürüzsüz bir şekilde böyle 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 akması lazım bu çileğimizin. Ama maalesef bizde çok akışkan olmadı yine. Çileklerimiz de güzel olmadı. Kalanını yiyebilirsin. <laughs> En azından birimiz yiyebilsin. <laughs> Zaten ziyan oldu. Tamam mı? Deneyeceğim yani olacak mı? Kötülüğü belli olmaz. Galiba kendimize biraz fazla güvendik. Bir tane de ne lazım değil mi?
Aynen öyle.
Çikolatayla çalışmak çok zor çünkü katılaştığı anda maalesef bitti. Mesela şu an olduğu gibi. <laughs> Bitti. Evet arkadaşlar, yaptık. Halloween temalı çikolatamızı hazırladık. Tabii her şey istediğimiz gibi gitmedi maalesef. Ama yine de kötünün iyisini yapmaya çalıştık. <laughs> Ve şöyle bir paketimiz var.
Yakından da size göstereceğim. Şimdi hep beraber bunu kıralım istiyorum. Zaten paramparça. <laughs> Evet, böyle kırılabilir bir kalp hazırladık. Çikolata kalbi. Halloween temalı. Maalesef çok güzel olmadı ama şimdi hep beraber sizlerle kıracağız bunu. En zevkli kısmı bu. Bakalım içinden ne çıkacak? İçinden hiçbir şey çıkmayacak maalesef ama normalde içine küçük hediyeler konuluyor. Bu da böyle sürpriz kutusu olarak bu şekilde temalı bir şekilde satılıyor. Komik bir video olmuştur umarım sizler için izlerken. Bizim beceriksizliğimizi izlemek komik olmuştur umarım. Şimdi hep beraber kıralım. Evet, şimdi de yiyebiliriz. Al hayatım. <laughs> Bir parça sana, bir parça bana. Bakalım tadı nasıl. En azından tadı güzeldir umarım. Tadı güzel.
Çok güzel.
Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmadıysanız olmayı unutmayın. Aramıza yeni katılan arkadaşlar varsa onları da bekliyoruz. Bir de like atarsanız bizi motive edersiniz, mutlu edersiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Teşekkür ederim beni misafir ettiğin için bu arada. Ben de memnun olurum eğer desteklerseniz ablamızı ve abimizi. İyi günler diliyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Stage 1, 2, 3, go.
Başladı şu an.
Başladı mı kayıt?
Başladı.
Gayet güzel bir açı var. Susuyorum. 3.
Ulan heyecanlı oldum böyle. <laughs> Heyecanlandık yani.
Oğlum kalk. Hadi.
Ben bu kadar heyecanlı olmaz bu iş yani. Bir dakika, kimse yokmuş gibi düşün benden.
Tamam hadi. Bir de bir şey söyleyeyim. Şu an şunlar
<laughs>